Sayın Abdullah Öcalan PKK'yı kurmadan önce şunu söylemişti. Bu bir sebep değil, neticedir. Yani bunun anlamı şudur. Devlet yöneticilerinin tek tip, tek devlet, tek bayrak, tek millet söylemlerinden kaynaklı, inkarcı tutumundan kaynaklı PKK bir sonuçtu. Yani PKK'nın kurulması kaçınılmazdı. Çünkü PKK'yı kurdurturan devletin tutumu. Ama o dönem onun olması gerekiyordu. Çünkü şöyle bir dönüp geriye baktığımız zaman Kürdistan'da 17 bin faili meçhul cinayet işlendi. 44 bin tane köy boşaltıldı, yakıldı. Bunların hepsi devletin içindeki paramiliter güçler tarafından yapıldı. Yani Kürt halkı 40 yıldır, hatta 100 yıldır, 100 yıldan bu yana hep inkar, imha, yok sayılmıştır. Yani anayasal güvence altına alınmamıştır. Kimliğini rahatça ifade edemiyor. Kendi kültürünü rahatça uygulayamıyor. Yani her konuda Kürtler yok sayılmıştır. Devletin bu tutumundan dolayı PKK ister istemez silahlı mücadele ilan etti ve silahlı mücadele. Ama şu anda Sayın Abdullah Öcalan yapmış olduğu tarihi açıklama artık silahların miadını doldurduğunu, ikinci yüzyılın artık silahla değil, diyalogla, siyasetle çözülebileceğini vurgulamıştır ve bu çok önemli bir açıklamadır. Dünya tarafında kabul gören bir açıklama. Ama Sayın Abdullah Öcalan'ın tek taraflı işte PKK silah bırakacak ve kendini lağv edecek dedi ama burada devlete de bir mesaj verdi. Devletin de artık bir şeyler yapması gerekiyor. Yani tek taraflı her şey tek taraflı olmaz. İki taraflı. İki tarafın da silah bırakması gerekiyor. Savaşın bitmesi için. Eğer savaşın bitmesini istiyorlarsa PKK nasıl silah bırakıp ateşkes ilan ettiyse, ki bugün ateşkes ilan etti, devletin de artık operasyon yapmaması gerekiyor. Ama sen silahı bırak, ben de seni vurayım demek de doğru bir yaklaşım değildir. Şimdi şu anda top devlete, yani iktidardaki yönetimde artık bundan sonra bunların yapması gereken yol haritasını çıkarıp ona göre bir yol haritası belirleyip ona göre hareket etmeler lazım.
Örneğin bugün cezaevlerinde 16 bin tane hasta tutsak var. Bu şekilde kendi fikirlerini beyan edebilmeli, çalışabilmelidir. İmralı cezaevini hepimiz biliyoruz yani tek kişilik bir hücre 6 metrekarelik bir yerde 27 yıldır direniyor ve çözüm üretmeye çalışıyor. Akan kanın durmasını istiyorlarsa, eğer bu savaşın bitmesini istiyorlarsa şu anda top devlettedir. Şimdi bugün asker de ölse, öldüğü zaman, polis de öldüğü zaman, gerilla da öldüğü zaman bunların hepsi bizim için, bizim kendi çocuklarımız yani bizim için şey değil, yani zor bir şeydir. Annelerin gözyaşının rengi olmaz. Türk anasında, Kürt anasında. Bugün Türk anneleri, Kürt anneleri el ele verip bu barışın arkasında durmalılar. Birileri çıkıyor işte televizyon kanallarına, özellikle ana muhalefet partisi, işte bizim şehit ailelerin durumu ne olacak? Onların rızasını almak. Peki bizim şehitlerimiz yok mu? Yüz binlerce bizim şehidimiz var. Bizim şehitlerimiz ne olacak? Bizim annelerimiz ne olacak? Bizim hakkımız yok mu? Bu göz önünde herkes biliyor. 3. Dünya Savaşı her ne kadar 3. Dünya Savaşı denilmezse de bir 3. Dünya Savaşı vardır. Orta Doğu'da başlamıştır. Orta Doğu'da sınırlar yeniden çiziliyor. Bugün Suriye'nin başına gelenleri hepimiz görüyoruz. Eğer Türkiye kendi iç sorununu çözmez ise Türkiye'nin de varacağı şey Suriye'nin başına gelen Türkiye'nin de başına gelecektir. Biz bunların yapılmasını, olmasını istemiyoruz. Çünkü biz bu coğrafyada, bu ülkede yaşıyoruz. Bu ülkenin vatandaşıyız. Kurtuluş Savaşı'nı birlikte vermişiz. <clears throat> Kader birliği yapmışız. Yani bizi yok saymalar, bizi inkar etmeleri de doğru değildir. Biz diyoruz ki bu kavgayı bitirelim, bitsin, bu kavga bitsin. Anneler ağlamasın, evlere, ocaklara ateş düşmesin. Kendi iç barışımızı kendimiz sağlayalım, bir başkasına havale etmeyelim. Yani hegemonik güçlere havale etmeyelim. Eğer bugün Türkiye kendi barışını, iç barışını sağlamazsa yarın farklı, daha farklı şeyler olacaktır. Yani bugün hegemonik güçler Orta Doğu'yu ne hale getirirse Türkiye'yi de aynı duruma getirecek. Yani Türkiye bunun bilincinde aslında, bilincinde olduğu için de önderliğin üzerindeki tecridi işte bir şekilde 4 yıl sonra bu tecridi kaldırıp gidip önderlikle görüşmeleri, ki bu görüşmeler bir yıldan beri de devam ediyor. Bugünkü bir görüşme değildir. Yani bir günlük, bir aylık değildir. Bir yıldan beri bu görüşmeler devam ediyor. Yani çatışmalı süreçte benim de iki kardeşim şehit olmuştur. Birinin akıbeti belli, birinin akıbeti 40 yıldır hiç belli bile olmadı. Yani mezar taşı bile yok. Yani şimdi Evet, her ne kadar biz değer aileleri olaraktan yani şehitlerimizin arkasında duruyoruz. Evet, duracağız da. Ama bir de bizim on binlerce mezar taşı olmayan şehitlerimiz var. Bunların hepsini göz önünde bulundurmamız gerekiyor. O yüzden biz bu barışın bir an önce hayata geçmesini talep edip ve onun arkasında duracağımızı özellikle vurguluyoruz. Yapacağız. Yani bu barışın gerçekleşmesi için barışın arkasında duracağız. Onun çalışmalarını da yapacağız. Bunu